Herkese selamlar. Yepyeni bir kitap alışverişi videosuyla daha sizlerle beraberim. Bu kitap alışverişini Türkiye İş Bankası yayınlarının mağazasından yaptım. Çok güzel kitaplar aldım. Toplamda ya 8 ya 9 tane kitap olmak üzere. Bu kitapları dediğim gibi İş Bankası'ndan aldım. Herhangi böyle bir wow indirim falan yoktu. Her zamanki standart indirimler vardı. Bir tek Hasan Ali Yücel klasiklerin ciltli kitaplarında %40 indirim vardı arkadaşlar. Bilginiz olsun. Eğer ciltli kitap topluyorsanız çok güzel bir indirim var. Evet, şimdi kitaplarımıza gelelim. Şöyle güzel güzel kitaplar var, görüyorsunuz. Ya ben mağazadan kitap alışverişi yapmayı seviyorum. Niye? Çünkü hiç hasarsız olanları seçiyorum. Böyle en arkadan çizilmemiş, sağı solu yamulmamış güzel kitapları seçiyorum. Ve içinde ayraç var mı yok mu ona bakıyorum. Ama kargodan gelen kitaplar bazıları biliyorsunuz hasarlı çıkabiliyor. Sonuçta ben bunları okuyup satmıyorum ya da okuyup birilerine vermiyorum arkadaşlar. Koleksiyon olarak kütüphanemde tuttuğum için istiyorum ki kitaplarım temiz olsun ve yıllarca koruyabileyim onları. Evet, ilk kitabımızdan başlıyoruz. Bu benim iş yerinde okuduğum kitap, <laughs> pardon. Poşetin içine atmışım. İlk kitabımız Emile Zola'dan Nana. Bu kitabı çok merak ediyorum. Emile Zola'dan en azından bir tane kitap okumak istiyorum arkadaşlar. Dilini çok merak ediyorum. Edebiyat dersinde çok görmüştük. Naturalist bir yazardı kendisi. Ama kitabının uzun halini, yani sadeleştirilmemiş halini okumak şimdiye nasipmiş. O yüzden ben de görünce hemen aldım. Bir diğer kitabım Sabahattin Ali'den Ses. Bu Türk Edebiyatı klasiklerinin 41. kitabı arkadaşlar. Dolayısıyla yeni çıkmış ve çıkar çıkmaz hemen aldım. Diğer kitabım da Modern Klasikler dizisinin 152. kitabı Jack London'dan Kızıl Veba. Bunu en kısa zamanda bir maratonda okumayı düşünüyorum. Çünkü kısa ve Jack London olduğu için tabii ki. Hemen okuyacağım ve size yorumlarımı paylaşacağım. Daha sonraki kitabım Leo Perutz'tan 9 ile 9 arasında. Açıkçası ismi hiçbir ipucu vermiyor kitabın. Yani ne kapak resmi ne başlığı, hiçbir şey ipucu vermiyor. Açıkçası çok <laughs> merak ettim şu an, hemen okumak istiyorum. 1918'de yayımlanan 9 ile 9 arasında 20. yüzyıl başında Viyana'dan göçmen üniversite öğrencisi Stanislaus Demba'nın kimliğini bulma çabasını anlatır. Yüzyıl başı çok etnikli Avusturya Macaristan İmparatorluğu'nda baskın ve otoriter Habsburg kimliğine karşılık bireyin özgürlüğüne, gelişme ve ilerlemeye duyulan inancın hümanistik bir ahlak anlayışının yavaş yavaş taraftar bulmaya başladığı bir dönemdir.
Özel ders vererek geçimini sağlayan Demba, kız arkadaşını başka bir erkekle İtalya'ya gitmekten caydırmak için para bulmaya çalışır. Roman, onun bu uğurda şehirde çaresizce koşturduğu bir günü anlatır. Bir yandan da daha önce üniversite kütüphanesinden yürüttüğü değerli bir kitabı satmak üzereyken yakayı ele vermekten kıl payı kurtulduğu polisten kaçmaktadır. Perutz küçük burjuvaları, üst sınıfları, bilim insanları, entelektüelleri, kumarbazları ve kibar hırsızlarıyla dönemin Viyana'sındaki hayatı hicveder. Bu karmaşık sosyal çevrede kadın düşmanlığı, antisemitizm ve yabancı düşmanlığı gibi unsurların bireyin kimliği ve özgür iradesi üzerindeki etkisine işaret eder. Şimdi bu arkadaşlar Modern Klasikler dizisinin 151. kitabıymış. Ben daha önce Leo Perutz'un bir kitabını okumuştum. Çok hoşuma gitmişti. Şu an adını hatırlayamayacağım. Değişik bir ismi vardı. Şuradan bir bakayım. Leonardo'nun Yahudası. Bunu hatta şeyde de söylemiştim. Kitap önerilerinde de söylemiştim. O kitap çok güzeldi arkadaşlar. Gerçekten. Dolayısıyla bu kitabını da çok merak ediyorum. Dili güzel arkadaşlar Leo Perutz'un. Bence okunmalı diye düşünüyorum. Ben zaten Modern Klasikler dizisinin tüm kitaplarını Allah nasip ederse toplamak istiyorum. Çünkü seçme kitaplar arkadaşlar bunlar. Yani okunması gerektiğini düşündükleri kitapları basıyorlar. Ve tabii ki benim kütüphanemde hepsi bulunsun istiyorum. Tabii ki bazı kitapların baskısı bitti arkadaşlar. Yani özellikle Modern Klasikler dizisinin başında Saramago'nun kitaplarını basıyordu İş Bankası. Fakat İş Bankası'ndan Kırmızı Kedi'ye geçince Saramago'nun yayın hakları, dolayısıyla satılan satıldı. Daha sonra da bir daha basılmadı. Ve o yüzden kütüphanemdeki işte bu Modern Klasikler dizisinde bir iki kitap eksik. Bu yüzden çok üzülüyorum. Yani o kitapları bulursam alacağım ama çok da fahiş fiyat veriyorlar. Yani biliyorlar kara borsa olduğunu. Bastırıyorlar yani fiyatın üstüne. Gerçekten çok üzülüyorum ya, o kitapları bulursam, inşallah uygun fiyata bulursam alacağım. Tek eksiğim onlar çünkü. Evet, bu arada Jack London'ın Kızıl Vebası'nın arkasını okumadım size. Bunu da çok merak ediyorum. Şöyle kısacık hemen okuyalım. Jack London 1912 yılında İngiltere'de London Magazine'de yayımlanmaya başlayan Kızıl Veba yapıtıyla kıyamet sonrası edebiyatın öncüleri arasına girmiştir. Nüfustaki, bilim ve teknikteki, ekonomideki sıçramaların büyüsüyle gözlerin kamaştığı bir çağda yazar, uygarlığımızın kırılganlığını anımsatır. Yapıtı milyonlarca insanın doldurduğu şehirlerin Ve kırların ıssızlığa teslim oluşundaki hızı bütün çarpıcılığıyla ortaya koyar. Yalnızca nüfusun değil, bilginin, üretimin, hatta dilin yitirilişi eski uygarlıkla köprü olan bir profesörün gözünden yeni insanlığa anlatılır. Peki yeni insanlık bu ihtiyara kulak verecek midir? Kızıl Veba'da 20. yüzyılın başından 100 yılın sonrasına 2010'lar dünyasına bakan Jack London'ın öngörülerindeki kesinlik kitabı bir klasik olmanın ötesinde günümüz için hala canlı bir eleştiri kılıyor. Yani arkadaşlar o dönemden 2010'ları hayal ederek yazmış. Çok merak ettim Jack London'ın gözünden acaba geçmişten bugünümüze baktığında 2010'lar, 2000'ler nasıl görünüyor, nasıl hayal etmiş çok merak ettim. Dolayısıyla Kızıl Veba'yı en kısa zamanda okuyacağım. Yorumlarımı da sizlerle tabii ki paylaşırım. Evet, bir sonraki kitabım Türk Edebiyatı klasiklerinin 40. kitabı. Ahmet Haşim'in Gurabahane-i Laklakan isimli kitabı. Gariban Leylekler Evi. Ahmet Haşim biliyorsunuz biz şiirleriyle tanıyoruz normalde. Ama Gurabahane-i Laklakan ve Piyale ile Göl Saatleri kitapları var. Pardon, yanlış hatırlıyorum. Bize göre. Evet. Bu kitapları düz yazı kitapları arkadaşlar. Merak ettim ne anlattığını açıkçası. Alaturka ve Alafranga saat sistemlerinden modaya, kadın ve erkeğin bedensel estetiklerinden sonbahar şiirlerinin değerlendirilmesine kadar çok farklı konuları ele alan denemelerin ortak yanı son derece usta bir kalemin her cümlede fark edilen yazıya hakimiyeti ve üslupta gizli olağanüstü ince alaycılığıdır. Bu demek ki kısa kısa görüşleri, denemeleri Ahmet Haşim'in. Daha sonra iki tane Hasan Ali Yücel klasiğim var. Bir tanesi Charles Baudelaire. Baudelaire. <laughs> Hiç okuyamıyorum. Hiçbir fikrim yok nasıl okuduğuna dair. Zaten Fransızların isimlerini okumak çok zor oluyor. Herhalde bu da Fransız yani. Biraz soy ismi Fransızca gibi. Emin değil. Fransızca aslında çeviren yazıyor. Evet, doğru tahmin etmişim. Kötülük Çiçekleri. Bu kitabın adı çok geçiyordu arkadaşlar edebiyat dersinde. O dönemler tabii ki kitaplara bu kadar değer vermediğimiz için gerekli değeri gösterip de okumadık. Eşeklik ettik tabii ki de. Şu an kesinlikle okunmanın zamanı geldi bence. Ha, çok enteresan. Şiir kitabıymış. Aa, çok şaşırdım şu an. Ben Kötülük Çiçeklerini... Doğru ya. Charles Baudelaire. Doğru doğru. Fransız şair bu ya. Ben unutmuşum bak bunları. Şaşırdım vallahi şiir kitabı görünce. <laughs> Hey gide hey. Evet. Bunu da en yakın zamanda okuyacağım.
Şöyle göstereyim. Son kitabım artık. Şöyle çıkartayım. Şunları da şöyle götüreyim. Heh. Son kitabımda Yunus Emre'nin bütün şiirleri Abdülbaki Gölpınarlı düzenlemiş. Kesinlikle bu da ilk okuyacağım kitaplardan biri arkadaşlar. Yunus Emre'nin bütün şiirleri var içinde, bakar mısınız? Çok güzel değil mi? Ya Yunus Emre'nin sadece birkaç standart şiirini biliyoruz mesela Türk halkı olarak. Ama bütün şiirlerini okuyan nadirdir. Yani zannetmiyorum ki Yunus Emre'nin otursunlar bütün şiirlerini okusunlar. Hiç sanmıyorum. Ve bunu yakın zamanda okumak istiyorum. Çok merak ettiğim kitaplardan biri. Şöyle göstereyim aldığım kitapları. Hatta şöyle yayayım. Güzel kitaplar aldığımı düşünüyorum ya. Gerçekten yani. Bunlar zaten aynı zamanda seri de topladığım için zaten almam gereken kitaplardı. Onları almak için girdiğimde tabii ki Hasan Ali Yücel klasiklerinden de kitap almadan çıkamazdım. Biliyorsunuz onları da elimden geldiğince toplamaya çalışıyorum. Bu kitaplar elbet bir gün okunacak. Nasıl ki yaptığımız alışverişte aldığımız bütün meyveleri, sebzeleri bir oturuşta yemiyorsak bu kitapları da sonuçta zaman içinde yavaş yavaş okuyacağız. Bazıları diyor ki bu kadar kitap alıyorsun, ne ara okuyorsun? Arkadaşlar bu kitapların illaki okunma zamanı gelecek. Yani nasıl olsa şimdi okuyamam diye niye almayayım ki? Şu an elimde para var. Belki daha sonraki günlerde olmayacak belki param. Belki şu anki maddi durumum yerinde olmayacak. O zaman almak istediğim kitapları alamayacağım. Dolayısıyla şu an elimde para varken dedim ki alayım. Niye almayayım yani? Kitaptan daha güzel şey var mı şu dünyada? Evet, sizleri çok seviyorum arkadaşlar. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Her gün bir video yüklemeye çalışıyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.